Günümüzde sağlık teknolojisinin gelişmesiyle birlikte birçok tıbbi soruna yönelik yeni ve etkili tedavi yöntemleri ortaya çıkmaktadır. Hemoroid tedavisinde kullanılan Doppler yöntemi de bu yeniliklerden biridir. Peki Doppler hemoroid tedavisi nedir?
Doppler ameliyatında anüsten içeri girip yaklaşık 7-7,5 cm yukarıda asıl bu hasta damarlara kan getirip şişmelerine ve şikayet yapmalarına neden olan 6 ila 8 damarı tek tek bulup her birine küçük bir düğümcük oturtuyoruz. 2-3 hafta içerisinde bütün hasta damarlarınız çürüyüp yok oluyor ve sağlıklı yeni damarlarınız oluşarak güle güle kullanıyorsunuz.
Hemoroid tedavisinde uygulanan Doppler yöntemi ileri evrelerde bile etkin bir seçenek sunabiliyor.
Bu yöntemin en büyük avantajı her evrede uygulanabiliyor olması. Örneğin son yıllarda çok tercih edilen lazer yöntemi ileri evrelerde uygulanamıyor. Doppler hemoroid ameliyatı için herhangi bir zamanlamaya ihtiyacınız yok. Önemli olan hayat kalitenizin bozulmuş olduğunu hissetmeniz. Ameliyattan yaklaşık 2-3 saat sonra beslenmeye başlıyoruz. Ardından ayağa kalkıp yürüyüş yapıyoruz, tuvalete gidebiliyoruz. Neredeyse ameliyata girdiğimiz pozisyona gelebiliyoruz. Ameliyat sonrası maksimum 3 veya 4 gün, gün içinde değil sadece büyük abdest sonrası tablet ağrı kesicilerin yanıt verdiği orta dereceli ağrılarımız oluyor. Ki biz bu ağrıyı ameliyattan sonra bir hafta süreyle büyük abdest yumuşatıcı ilaçlar vererek minimuma düşürüyoruz.
Doppler hemoroid tedavisi geleneksel yöntemlere göre hastaların daha az ağrı hissetmelerini ve normal yaşamlarına daha hızlı dönmelerini sağlayabiliyor.
Alevli bir dönemde yapılsa dahi kan akımı anında kesildiği için yanıtları hemen birkaç gün içinde alıyoruz. Eğer bu ameliyatı olmanıza sebep olan faktörleri, örneğin büyük abdest tutup evi bekleme, sağlıksız besinler tüketme, hareketsizlik gibi parametreleri hayatınızda tutmaya devam ederseniz onlarca yıl sonra sağlıklı kendi damarlarınızda yine hemoroid hastası haline getirebilirsiniz. Yani ameliyattan sonra tekrar sadece ve sadece hastanın elindedir.
KCR Interiors uzman bakışını sundu.